Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Speedrun'ın bir sonraki bölümüyle karşınızdayım. bin sekiz yüz elli puanımız var gördüğünüz gibi, bin sekiz yüz elli bir. Bugün bin dokuz yüz puan çıkmaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Eğer bu seri hoşunuza gidiyorsa ve yararlı buluyorsunuz yaptığım şeyleri, bana like atarak çok büyük destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi hadi Fransız oynayalım. Hiç e, Fransız oynamadık. Yani oynadık aslında da çok az oynadık. Diğer açılışlara karşı at C altı oynadık, at F altı oynadık, Türk Gambit'ini oynadık, Sicilya oynadık. Şimdi güzel e, at F altı çıkalım burada. Saldırıyoruz yine. Yerse piyonlayacağım, sürerse atımı kaçacağım buraya. Tamam, kaçtık ve şimdi C beş oynayacağız. Rakip D dört sürecektir. Aynen. Şimdi bu o kadar iyi değil. Çünkü arkadaşlar atın yeri yanlış şu an. Burada piyon olması gerekiyor normal şartlarda. Ee, bu hamle de ilginç bir hamle açıkçası. Şunu bir yiyelim bakalım neyle yiyor. Bakalım neyle yiyor. Vezirle yedi. Şu an at C altı oynayabiliriz aslında. A altı ile tempo kaybetmek yerine at C altı oynayalım. Yiyince yeriz. Şimdi hem C beş ile tempo kazanacağız. Sürdük C beşimizi hızlı bir şekilde. Gerçi vezir G dört var burada ama olsun. Bir sıkıntı yok. Vezir A dört geldi. Şimdi duruma göre at B beş hamleleri. Neyse biz şu an rakibin bir tehdidi var mı? Yok. O zaman hemen filimizi çıkalım. Devamında rok atmak isteyeceğiz. Burada rakibin en iyi hamlesi bence vezir G dört yapmak. Bakalım yapıp buraya saldıracak mı? Çünkü rok attığımızda flash altı oynuyor. Böyle bir saldırı. Vezir G dörde de herhalde G altı yaparım. Ona da rakibin fil H altı oynaması lazım. Tamam. Hiç şu an endişeleneceğim hiçbir durum yok arkadaşlar tamamen. H dört oynadı. Şimdi keyfimize bakacağız. Nasıl bakacağız keyfimize? Bir tane D dört sürelim arkadaşlar. Hem de bakın şimdi film çok güzel bir çapraza geleceğim ve belki de maç bitecek, bilmiyoruz. Tamam, çıktık filmimize hemen. Süper bir çapraza geldik. Duruma göre atı gelip veziri de buraya geleceğiz. İnanılmaz güzel bir pozisyon. Bakalım belki F beş bile sürebiliriz. Bu hamle H altıdan sonra kaybediyor gibi. Hemen H altı sürüyoruz. Ver atı ve bu atı kaçtığı an diğer at düşüyor arkadaşlar. G G V P oldu. Game over. Good game oldu. Gayet güzel. Fil D beş oynayalım hemen. Rakip fili vermeyelim tabii ki. Ver vezir diyoruz. Sonra devamında atı alacağız. Çok zorlanmadık bu maç. Vezir D üç oynayacaktır. Yiyelim atı. At da yiyecektir. Fille vur, e, vuracağım derken Ee, buna arkadaşlar en basiti bu atı yemek. Çünkü niye taş öndeyiz? Tek yapmamız gereken taşları değişmek. Buna vezirle yiyelim. Vezirle fili yediğinde de at E beş alalım. Ne oldu? Şu an tamamen altı piyon, altı piyon, iki kale, iki kale, bir vezir, vezir ve ekstra tamamen çok güzel bir atımız var. Hemen vezir F altı oynayalım. Bu maç hızlı bir şekilde bitecek. Büyük ihtimalle. F dört oynarsa atı ne bileyim G dörde E üçe zıplarız belki oradan. Tamam. Şu kaleyi bir e, şuradan çekelim. At G dört. Ver çatalı. O aile boyu. <laughs> Tamam, vezirleri de değişelim hemen. Şimdi yine çatal var. Nasıl olsa kaçmıyor diye arkadaşlar almakta acele etmedim. Vezirimi değiştim ilk önce. Evet, gördüğünüz gibi rakibimiz doktor mu bu arada? Makedon bir doktor olabilir. <laughs> Evet, İsrailli bir rakip geldi. iki bin puanı var. Bakalım bu maç ne oynayalım? Hadi İskandinav açılışı oynayalım. Bayağıdır oynamıyorduk. At F altı. Vezirle de yiyebilirdim ama olsun. Atla yiyelim. Tamam. At B altı gidelim. G altı filmi çıkacağım buradan. Fil G yedi. At C altı ver piyonu. Uzun rok mu atacak? Evet, uzun rok attı. Tamam. Şimdi burada bir katakoli lazım. Bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar burada. Fil F beş çıkalım. Şöyle. H üç oynarsa H beş süreceğim. G dört sürmesin yani rakip. Fil D üç, Fil D üç oynarsa vezir D yedi oynarım büyük ihtimalle. Fil H altı oynarsa vurup herhalde vezir D altı e, ya da D yedi oynarız. Vezir D altı çünkü böyle at B beş gibi hamleler var. Rakip düşünüyor. Bu maçı yenersek güzel olacak. Çünkü rakibin puanı yüksek. Bekliyoruz rakibin hamle yapmasını. Düşünüyor rakip. Bir hamle yapması lazım artık. Bence süresi. Gerçi beş dakikalık oyun ama bu kadar fazla harcayınca açılıştan oyun sonuna vakit kalmıyor biliyorsunuz. A üç oynadı. Bu hamle <laughs> çok kötü gözüküyor. At A beşten sonra ne yapıyor ben anlamadım. Şah mat istiyorum. Hem de bunu istiyorum. Oynayalım. Bakalım bir taktik kaçırmıyoruz değil mi? Aynen. Ver bakalım. Bakın hem şah vezir oluyor hem mat oluyor rakip. O kadar ilginç yani. Böyle bir zayıflık yapmaması gerekiyordu. Şimdi bu piyona da çifte saldırıyorum. Hangisini tutacak acaba? Hatta bu arada nasıl tutuyor? Bu hamleyi nasıl tutuyor?
İnanılmaz. Oyun bitti arkadaşlar şu an. Gerçekten inanılmaz. Fil D üçe vezir kaybediyor. E vezir çektiğinde de mat oluyor at B üç. Vay be. dokuz hamlede yendik arkadaşlar bakın. dokuz hamlede İskandinav açılışı ki yüksek seviyede tercih edilmiyor İskandinav açılışı kötü olduğu için. Ee, yani kötü olduğu için demek doğru olmaz da dokuz hamlede mesela İskandinav açılışıyla yani çok fazla yüksek seviyede tercih edilmeyen bir açılışla gördüğünüz gibi chess nokta com'da iki bin puan yüksek bir puan chess nokta com'da yani yenebiliyorsunuz dokuz hamlede böyle. Gerçekten ilginç bir maç oldu. E dört E beş, haydi bu sefer İspanyol oynayalım. A altı yaptı. Burada ben değişmeli oynayacağım. Bakalım rakip biliyor mu? D üç oynayalım. Fil D altı, at D iki, at C dört oynayacağım. At C dört. At G altı bekliyorum. Piyonu verdi mesela. Niye verdi piyonu? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. E, alalım biz bir piyonu. Mesela sekizinci hamleden bir piyon öne geçtim yani. B beşe at D altı var. O yüzden endişelenmem gerekmiyor. Ee, diğer e, B beş sürdü. Bu atla da alabilirdim. Çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Aldık fili. Tamam, geri dönüyoruz atımızı. Aldık kaçtık yani. Bu kadar. Rokumuzu yapalım. Artık fil bu çapraza gelemiyor. Şimdi burada burası kritik. Burası gerçekten yani önemli. Ee, şimdi vezir E iki oynayıp D dört vurabilirim ya da E D beş at D beş oynayabiliriz. Evet, bizi seçenekler bekliyor şimdi. E beş de sürebilirim. E beşe C beş sürecek. Rakip sonra D dört yapmak isteyecek. Ona da çok izin veresim yok açıkçası. Birazcık bu pozisyonu değerlendirmemiz gerekiyor şu an. Ben E beş sürmek istiyorum. Zaten burada e, eşitliğim var. Tamam, buna da D dört sürelim. C beş süremez bence. Yerim çünkü direkt. Tamam. Şimdi bir filimizi mi çıkalım ya da B üç mü oynasak acaba? Ya da B dört mü sürsem? Hangisini yapsam bilemedim. B dört yapalım. Sürmesin C beş hiçbir şekilde. Kale E sekiz. Tamam. Fil G beş. Taşlarımı çıkmaya devam ediyorum. Rakibin de ataklarını kestim. Ee, bir tane H üç oynayalım. G dört karesinin kontrolü için. Vezir F beş. Tamam. Ee, fil E üç. Yavaş yavaş oynayacağım şimdi arkadaşlar burada. Ee, bu hamle kötü. Çünkü piyon kaybediyor bakın arkadaşlar.
Bir tane daha piyon kaybetti rakip. Alıyoruz yani. Şu an rakibin hiçbir tehdidi yok. Şu file bakar mısınız yani? Piyondan ne farkı var şimdi bu filin? Ee, kale E bir gelelim. Tamam. Kale G sekiz, rakip atını F dörde veya H dörde oynayamıyor. O yüzden yine dediğim gibi endişelenecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Vezir D iki. Gerçi vezir F beş oynayabilir şu an ama ona da kale E üç, kale E bir oynarız. Tamam, vezir çarpı H üç istiyor. Buraya dikkat arkadaşlar. Şimdi vezir F dört gidelim. Ee, vezir çarpı H üç alırsa at G beş şah var. Onu söyleyeyim. Evet, rakip direkt kaybetti oyunu. E, at G beş şah çekiyoruz. Kaleyle almak zorunda. Fille alalım. Şimdi hem bunu istiyoruz hem vezirini istiyoruz rakibin. Açmazdan da kurtulduk. Vezir H sekiz oynadı. Hemen kazanç arıyorum. Bulamıyorum. Ama şu an zaten rakip hiçbir şey istemiyor. O yüzden böyle gidebiliriz aslında. Gitsek mi ya? Bilemedim açıkçası. Vurup kale yedi, şah yedi, kale bir, şah B yedi, vezir D altı. Gerek var mı? Gerek de yok aslında. Gerek yok aslında gerçekten. Ee, kale, kaleye üç oynayalım. Çiftleyelim kaleyi. Kale çiftlemek her zaman önemli bir detay. Tamam. Ee, vezir F beş oynayabiliriz şimdi bence. Hala açmazda alamıyor. Hem de vezir D yedi şah çekmek istiyorum duruma göre. Vezirini de buradan kolay kolay e, ayıramıyor diyecektim. Tamam. Yavaş yavaş istediğim pozisyonlar oluşuyor. Vezir E altı şah çekelim burada. Ve şah G altı oynayacaktır tahminimce. Çünkü e, buralara gittiği an atı alıp şah çekiyorum. Zaten bunu alıp fil de gidiyor. Aynen, terk etti rakip. Hemen geçtik yeni maçımıza. bin dokuz yüz on beş Çek Cumhuriyeti'nden başladık E dört ile. D dört sürelim. Yine merkeze aldık bakın. At F altı, at C üç, G altı, fil E üç. Hemen bu size öğrettiğim arkadaşlar, bir önceki videoyu izlediyseniz bu taktiği uygulayacağız. Flash altı taktiği. Evet, rakip yine altı G dört biliyorlar ha. Bu seviyede gerçekten nasıl oynanması gerektiğini az çok e, fikir sahipleriler yani. E, bu açılış hakkında yani. Hemen ezbere burada rok atmıyorlar yani. E, tamam, F üç oynayalım. F üç mü oynasak? F üç oynayalım. Hem merkeze de bir şey olsun. Tamam. Şimdi bir rok atalım. Çünkü rakip E beş süremiyor şu an. Biz E beş sürebilir miyiz acaba burada? Ama gerek yok. Hadi yine direkt atağımızı yapalım biz G dört ile.
E beş sürdü. Ee, D beş sürelim, açmayalım merkezi. Hem de filin önünü kapattık birazcık. Şimdi amacım G beş sürmek. Devamında alıp H dört H beş sürmek. Ve bu şah kanadını olabildiğince zayıflatmak arkadaşlar. Bu hamle çok kötü bir hamle. Direkt alıyoruz bunu arkadaşlar ve açmazlı olduğundan dolayı şah kanadı bir anda bakın e, bitti yani. Direkt bitti. Hemen şu fili çıkalım. Şöyle. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bence tek e, bir konu var. O da rakibin fil H altı oynayıp vezirinizi düşürmesi. O da şu an mümkün değil. At E iki ve şimdi kalemizi G hattına geleceğiz. Ve oyun bitecek bence. Tamam, değişelim hemen filleri ve kalemizi geldik G hattına. Şu an kale çarpı G yedi, fil çarpı F altı hepsini istiyoruz ve direkt gördüğünüz gibi oyun bitti zaten arkadaşlar. Aa, nasıl bitirelim oyunu? Şöyle bir şah çekelim ilk. Şimdi şah yediye giderse bakın çok ince bir hamle yapacağız. Vezir F beş şah çekeceğiz ve e, atı şah çekerek e, alacağız burada bakın. Bu hamle çok kritik. Eğer kale G bir gelirseniz ya da atı alırsanız rakip kale G sekiz gelip e, oyunu savunuyor arkadaşlar. Ancak bu hamlede şah G sekiz gidince mesela kale G birden sonra mat oluyor. Ya da şah H altı gittiğinde e, yine aynı şekilde mat olacaktır diye düşünüyorum. <laughs> Derken rakip oyunu terk etti. E, yapacak bir şey yok valla. Geçtik diğer maçımıza. Atı alacaktım ve kale G bir falan oynayacaktım. Yine mat orası. Ya da fil G beş şah çekip e, fil F aynen fil G beş şah çekip şah G yedi fil F altı alıp o daha hızlı mat oluyor aynen. Geçtik diğer maça. D beş sürelim. C dört de oynadı. Hadi bu sefer bunu yiyelim. Vezir gambiti şey accepted. Hmm, kabul edilmiş vezir gambiti. Tamam. Şimdi burada ne oynuyorlardı ya? E beş mi sürüyorlardı? Hatırlamaya çalışıyorum ancak çok da hatırlayamadım. C beş mi E beş mi? Hangisini yapsak acaba? C beş sürelim. E altı. Tamam. A altı ver B beşi. A dört oynaması lazım burada arkadaşlar. Evet, bu hamle bence kötü. Çünkü vezirleri değişiyorum ve devamlı file E altıdan sonra bir sıkıntım yok. Premove yapalım hatta bunu. Bunu da premove yapalım. Şimdi bakın burada bir kötü piyonum kalmış gibi gözüküyor olabilir. Ama rakibin roku yok ve e, siyah olarak hem de başladığımız için oyuna çok da e, şey bir durum yok. Endişelenecek. Uzun rokumuzu attık. Şimdi rakip at G beş gibi hamleler yapamaz aslında. At D dört şah var. Biz atımızı çıkalım.
Taşlarımızı çıkıyoruz yavaş yavaş. File üç oynarsa at D dört oynarım. Bence. Yine at D dört oynayabilirim. Şah çekelim at D dört. Bakın arkadaşlar, alırsa geldim, aldı, yedim ve atı kaçınca piyon gidiyor. O yüzden bu hamleyi yapabiliriz bence. Evet, hemen yedi rakip. Hata bence. Piyonu gidiyor çünkü. Evet. Şimdi D üç bakın, her acele etmemize hiç gerek yok. D üç oyunu mesela direkt kazanıyoruz gibi gözüküyor. Oynayalım bu şahı. Gerçi at D dört alıp D üç de sürebilirdim ama rakibi şu an test ediyoruz. Rakibin doğru hamleyi bulması lazım. Eğer şah F üç giderse D ikiden sonra bakın fil kaybediyor rakip. Şah E üç giderse fil C beş şahtan sonra oyunu kaybediyor. Ee, şah E bir gitti. Mantıklı bir hamle. Şimdi at E dört alalım. Fil B dört ve D iki istiyoruz. İki tane aynı anda tehdidimiz var, çok ciddi. Nasıl kesecek? Fil D iki herhalde e, oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Fil E üç oynadı. Tamam, bir tane şah çekelim arkadaşlar. Şahı bir zorla götürelim diğer tarafa. Bir tane de kale F sekiz oynayalım. At G üç istiyoruz şu an. Rakip kale C bir oynarsa şah B sekiz kaçarız. Tamam, kaçtık şahı. Kale C dört oynarsa at G üç en kötü ihtimal. Evet, rakip bence biraz acıcı davrandı. At D iki de hani taş kaybetme gibi bir durumum yok yani benim burada şu an. Ne oynasam acaba ya? At G üç de çok mantıklı durmuyor açıkçası. Şah E bir, file üç. Tamam, biz en iyisi arkadaşlar at D iki şah çekelim ve rakibin bu güzel filini alalım. Zaten D üçte de çok güzel bir geçerimiz var. Ekstra piyonumuz var. Oyun bence kazanç. Hem şahı ve kalesi bakın daha oyuna giremiyor. Bizim şimdi birazcık dikkatli oynamamız lazım burayı bence. Kale C sekiz oynasam böyle oynuyor. Tamam, şöyle bir hamle yapalım. Fili çektik. Şah F iki, fil B altı oynuyorum. Ve kale C sekiz oynamak istiyorum şu an. Evet, bir tane kale C sekiz oynayalım. Fil B altı da oynayabilirdim ama e, çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Şah E üç e, oynarsa D iki oynayabilirim. Ve rakip terk etti zaten. Hemen geçtik diğer maça. Belki fil, fil B altı şah daha iyi olabilirdi ama yani kazanç olduğundan dolayı çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Arjantin galiba. Evet. E dört D beş İs-, e, İskandinav açılışı ve bugünün eğer kazanırsak son maçı. Bu açılış, bu açılış çok iyi değil. Fil E iki, fil G dört, D dört e, en basiti. E, bu hamle sanki at E iki de olabilir. Neyse. Çok lafı uzatmayayım. At F üç. Hemen sürdük D dördü. Tamam. Rakip birazcık Bir fil D üç oynayayım bakalım nereye oynayacak. G dört'e oyna. Oyna G dört'e. H üç al bunu. Al bunu. Al. Al hadi. Aa, niye almıyorsun? Niye? Tüm hayallerim suya düştü şu an. Bir dakika. Biz o kadar kolay pes etmeyiz arkadaşlar. Allah elim kaydı. Gitti piyon. Diyeceğim. Kendi kendimi trik yaptım. Ee, inanılmaz yani. Ben ne hesaplamıştım onu söyleyeyim. G dört oynayacaktım ama e, şu an sıkıntı. Bir tane şah çekelim. Tamam bir dakika. File altı gel. <laughs> Ne yapıyorum ben bilmiyorum ama. <laughs> File altı gelirse G dörtten vezir düşüyor. Daha demin niye vezir düşmüyordu arkadaşlar? G dört sürdüğümde fille yiyor. Piyonla yiyince vezirle yiyor. Evet, başaramadık arkadaşlar. Tamam, hiç sıkıntı yok. Fil F dört ver piyonu. Ve uzun rok da gelecek. Tamam, bir tane rok atalım. Şimdi G dört istiyoruz yine. Bence pozisyon hala mükemmel. Süper yani hatta. Şimdi duruma göre at B beş diyecektim. E, at B beş direkt mi oynasak yoksa G dört veziri bir yere kaçıyor. Tamam, at B beş, at D beş. Oynayalım bunu. Böyle oynayacak tahminimce. Piyonu verdi. E, ilginç bir tercih. Sürelim G dördü biz. Vezir C beş. Alalım piyonu. File E altı. Ee, güzel bir hamle ama ben burada kaleyi almayacağım tabii ki yani o kadar da değil. Ben file alacağım burada. Sebebi ise risk almak istememem. Alalım fili. Vezirle de alalım. Premove. Tamam. Şimdi. Şimdi düşünmeye başlayabiliriz arkadaşlar. G beş sürsem at D beş. Vezir E dört mat istedim. G altı sürdü fil E beş. At E beş. Vezir E beş. Fil F altı. Olmadı. Çok beğenmedik. At G beş gidip at F yedi isteyebiliriz. At G beş ama at D beş gidiyor. At F yediye kale F yedi, vezir F yedi, kale F sekizden sonra şöyle göstereyim. Ee, kale F sekizden sonra fil kaybediyoruz yine. Bu da olmadı. O zaman başka bir şeyler yapacağız. At E beş gitsek at D beş, fil G üç, at G beş, at D beş, fil D iki, fil G beş oynuyor. O da mantıklı değil. Fil D iki basit bir şekilde çekip aslında keyfimize bakabiliriz. Ya da at E beş, at D beş, at C altı, at F dört, vezir E yedi, at E beş, at D beş, at G altı, H G altı, vezir G altı, şah G sekiz. Evet, satranç zor bir oyun. <clears throat> At E beş, at D beş, fil G üç, at E beş, fil E beş, kale E sekiz ya da vezirle alıp vezir H beş gidebiliriz aslında. Tamam, at E beş gidelim. Alırsa vezirle alalım. At D beş oynarsa da e, filimi çekmeyi düşünüyordum G üçe. Sonra veziri aktaracaktık buraya. Ve e, burada net bir piyon önde kaldık arkadaşlar. Çok bir sıkıntımız yok bu pozisyonda. Şimdi e, rakip at D yedi gelebilir. Fil F beş oynayalım o yüzden. Piyonu istiyoruz almak. Eğer rakip G altı oynarsa G beşten sonra G F beş, fil F altı herhalde kötü olur diye düşünüyorum. Tamam. G beş sürsek. Ya uğraşmayalım, kaleye bir. Şu an bu kaleyi çıkamıyor mesela. Fil tutuyor çünkü burayı. Kaleye bir geldik. D üç oynaması lazım bence. A altı yaptı. Sürelim G beş. Bir tane de bir ara A üç oynayabilirim. F dört de oynayabilirdim bu arada. Bakalım atı nereye gidecek? At E sekiz tercihini yaptı rakibimiz. Tamam. Biz ne oynayalım? F dört oynayalım bir tane. Şöyle güçlendirelim buraları. Sonra H dört, H beş, H altı fikrimiz de var. Ee, at D altı çektik fili D üçe hemen. At F yediye bakacağız. At F yediye bakacağız. Evet, bu hamleyi birazcık gözden kaçırdım. Ama fili vermeye de çok niyetim yok. Fil C yedi oynayalım. Şuradan kaçalım file. Gayet güzel. <laughs> Fil D iki. İnanılmaz bir manevra. Kaleye oynarsa A altı boştu. Onu da söyleyeyim. Böyle kolay kolay oynayacağını düşünmüyorum A sekizdeki kaleye. Evet, A beş yapıp e, şey yaptı. H dört oynayalım. H dört, H beş. Devam. Saldırıya devam. Süremiz de biraz azaldı. Hızlı oynayalım. H beş. Ve şimdi kaleye altı gelip kaleyi çiftleyebilirim artık. Vakit geldi. Tamam, indik kaleyi aşağıya. H altı da istiyorum şu an. Ee, kaleye bir. Tamam, onu da değişeceğiz büyük ihtimalle derken rakip tercih etmedi. Hmm.
Neler yapabiliriz burada? Gel şöyle oynayalım bir H altı. Yer yiyemez. Kaleyle alıyorum. G altı oynayacaktır. A yedi. Kaleyle yemek. E kale yedi mi tutacak böyle? Ama buna G altı, en kötü G altı hamlem. Hadi G altı oynayalım. Çok uzatmayalım. Kaleyle yiyelim. Sonra yüzde yüz kazanç olsun zaten burası bize. Dam doksan iki i. Taşları da sıkışık sıkışık kaldı rakibin. Hatta ben niye kaleyle yiyorum ki? Piyonla yiyeyim, mat edeyim sonra. Oo, bu, bu direkt fil kaybetti bakın. Evet, terk etti rakip ve bin dokuz yüz sekiz puana ulaştık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.